Merhabalar. Bugün de yine kademeli emeklilikle ilgili bir yayın gerçekleştireceğiz. Kısa bir yayın olacak. Bugünkü konumuz kademeli emeklilik ne zaman çıkacak? Yani kademeli emeklilikle ilgili çok fazla çalışma yapılıyor. Siyasetçileri ziyaret ederek dosyalar teslim ediliyor. Bürokrasi kısmında tam istenilen seviye olmasa bile sonuç olarak o kısımda da çalışmalar devam ediyor. Alanda Ramazan ayı öncesinde çok daha güçlüydü. Gitgide alanda yapılan çalışmalar da hızlanmaya başlayacak. Sosyal medyada hakeza hızlı bir giriş yapıldı bayram sonrasında. Yine güçlü bir mücadele. Hemen hemen her gün bir tak altında sorun dile getiriliyor, anlatılmaya çalışılıyor. Ancak ne zaman çözüleceği kısmında tam olarak bilinmiyor. Şimdi bugünkü yayında şunu biraz irdelemek istiyorum. Ya şimdi ülkemizde biliyorsunuz buna benzer, yani toplumun genelini ilgilendiren sorunlar genel itibariyle seçim öncesinde çözülüyor. Niye seçim öncesinde çözülüyor? Çünkü toplumun genelini ilgilendirdiği için yapılan çalışmanın seçime katkısı olacağı düşünülüyor. Onun için de genel itibariyle seçim öncesinde çözülüyor. Seçim öncesinde çözülebilmesi için toplumun genelini ilgilendirdiği, seçime çözülürse eğer pozitif katkı sağladığı siyasetçilere iyi bir şekilde anlatılmış olması gerekiyor. Eğer öncesinde, yani 6 ay öncesinde, 1 yıl öncesinde, 1,5 yıl öncesinde bu anlatım gerçekleşmemiş olursa elbette ki seçim öncesinde de yine bir çalışma olmaz. Onun için zaten alanda güçlü çalışma yapılması gerektiğini, siyaset ve bürokraside güçlü çalışma yapılması gerektiğini, sosyal medyada yapılan çalışmaların mümkün olduğunca iyi bir şekilde anlatılması gerektiğini her yayında söylüyoruz. Şimdi gelelim, İktidar Partisi bu noktada nasıl yaklaşıyor? Daha önce EYT'ye nasıl yaklaşıyordu? Hiçbir şekilde çıkmayacak deniyordu. Ancak çıkarıldı. Aynı iktidar döneminde çıkarıldı. Kademeli emeklilik noktasında nasıl yaklaşılıyor? Şu an böyle bir çalışma olmadığı söyleniyor. Yani hayır, kesinlikle çıkmayacaktır. Böyle bir şey olmaz. Bu böyle bir çalışmayı bizim yapmamız mümkün değil tarzı bir açıklama yok. Aslında şu söyleniyor. Siz mücadeleye devam edin. Biz gerektiği zaman bunun çalışmasını yapacağız anlamına geliyor aslında iktidarın söylediği. Doğrudan onu söylemek istemiyor olabilirler. Ancak şu an bu noktada bir çalışma planlarının olmadıklarını söylüyorlar. Muhalefet partilerine geldiğimiz zaman hemen hemen hepsi kademeli emeklilik noktasında çalışma yapılması gerektiği yönünde hemfikirler. Bundan yana bir problem yok. O zaman seçim olana kadar, erken seçim olursa 2025'in sonunda, 2026'nın Mart-Nisan aylarında ya da 2027'nin Kasım ayında, hadi bilemedik 2028 yılının Mayıs ayında bu seçim olacak. Yani 2028 Mayıs ayında normal olağan tarih olarak olacak. O zaman yani önümüzde şu an 3 yıl gibi bir zaman var. Normal zamanda olursa. Bu yıl olursa 6 ay gibi bir zaman var. Daha hızlı çalışmamızı gerektirecek bir zaman var. 2026 ya da 2027'de olursa nispeten 1,5-2 yıl gibi bir zaman önümüzde olmuş oluyor. Bu zamanı önemli olan kademeli emeklilik noktasında nasıl geçirildiğidir. Kademeli emeklilik talep eden arkadaşların bu noktada üzerine düşeni yaptığıdır. 3 kişinin, 5 kişinin vermiş olduğu mücadeleyle toplumun geneline ilgilendiren bir sorun çözüme kavuşmaz. Seçim de olsa çözüme kavuşmaz. Bunu kesin kes bilmemiz gerekiyor. Sorunun ya da mücadelenin tabana yayılması gerekiyor. Bu yapıldığı zaman seçim öncesinde hatta sosyal güvenlik uzmanı İsa Karakaş 2027 civarında çözüme kavuşacağını söylüyor. Buna benzer kaç tane uzman 2026'nın sonu 2027 gibi bu sorunun çözüme kavuşacağını söylüyorlar. Bunların söylemi nasıl, neyden kaynaklı, niye bunu söylüyorlar? Seçim öncesi tarihte vurguluyorlar aslında. Onun öncesinde de mücadelenin artmasına bakarak bunu söylüyorlar. Şu an bu mücadele böyleyse seçim yaklaştıkça daha da artacağı varsayılarak aslında bu tarihler veriliyor. Burada ne zaman çözülür diyen soran arkadaşlara şunu söyleyebiliriz. Bu sorunun çözümünü bekleyen tüm vatandaşların, yani 100 kişiden 100'ü de sisteme dahil olmayabilir ama 100 kişiden en az 50-60 tanesi, yani sorunun muhatabı olan kişilerin en az %50'si %60'ı sosyal medya aracılığıyla olur, siyaset ve bürokrasiyle doğrudan görüşerek olur, alanda yapılan çalışmalarla olur. Bir şekilde mücadeleye katılmasıyla bu sorun seçim öncesi çözüme kavuşacaktır. Seçim öncesi kısmı da 2025'in sonu da olabilir, 2026 yılı da olabilir. Bilemedim, 2027 yılı içerisinde bu sorun çözüme kavuşacak gibi duruyor. Bu noktada ilerleyen zamanlarda tabii ki daha kesin konuşacağımız yayınları yapacağız. Ancak şu an söyleyeceklerimiz bu kadar. Herkese teşekkür ediyor. İyi çalışmalar diliyorum.